Hey guys. Bugün sizlerle beraber dünyanın en tehlikeli su kaydıraklarını izleyeceğiz. Bir saniye kameramı açayım. Ve oldu. Tamam, şimdi o zaman dünyanın en tehlikeli su kaydıraklarını geçelim.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle en komik 5 su kaydırağı faciasını izleyeceğiz. Herkes hazırsa başlayalım. 5 numara. Bu video izlediğiniz en hızlı video olmayacak ve olayın nasıl sonuçlandığını görmek için biraz zamanınızı alacak. Ama bana güvenin, beklediğimize gerçekten değecek. Videonun bu kısmı aslında pek bir rahatlatıcı görünüyor. Sanki tek yapmanız gereken diğer tünele girene kadar yuvarlak çizmekmiş gibi geliyor. Ancak bu bayan için işler biraz daha karmaşık hale büründü. Nedense tünele saçma bir açıdan çarpıyor ve tünelin içine doğru çekilir çekilmez de düşüyor. Ayrıca dikkatinizi çektiyse kendini durdurmak için çaba da sarf etmemiş.
Oha.
Onun yerine zavallı kızın gözden kaybolurken bacaklarının sağa sola sallanmasını izliyoruz. Umuyoruz ki kızımız diğer taraftan güvenli bir şekilde çıkmıştır.
Jesus. Wow.
Umarım size bir şey olmamıştır bakın arkadaşlar.
She was a missile. She went really good. What?
4 numara. Şimdi dürüst olmak gerekirse bu su kaydırağı gördüğüm bazı diğer su kaydıraklarından çok daha güvenli görünüyor. Ama bu durum adamımızın hikayenin sonunda canının yanmasını engellememiş. Aslına bakarsanız bu salıncağı yaparken gerçekten iyi iş çıkarmış. Ama aşağı inerken o kadar hızlanıyor ki tekrar havuza düşmek yerine karaya geri dönüyor ve maalesef çamura saplanıyor. Gerçekten de acıtmış olmalı.
E tamam.
Ve eğer bunun yeteri kadar kötü olmadığını düşünüyorsanız bir de yere düşerken çıkan sesi duymalısınız.
Umarım bir şey olmamıştır bakın, çok tehlikeli bir şeydi.
Epey kötü doğrusu. Bir süre bunun acısını çekmiştir desek yalan söylemiş olmayız herhalde.
Evet. Oo. Bu adam çok kötü yere iniş yaptı.
3 numara. Birçok insanın su kaydırağının üstünde aptalca hareketler yaptığına şahit oldum.
Abi yapma ya.
Ama bu anlatacağımız çocuğun o an yaşadığı kafa hakkında benim hiçbir fikrim yok. Çocuk kaydırağın tepesinde mini sörf tahtasıyla dikilir dikilmez izleyen herkes çocuğun başına bir şeylerin geleceğini zaten anlamıştır.
Harbi adam geri zekalı.
Ve evet, çocuk beklendiği üzere tepe taklak düşüyor. Düşüş şekli gerçekten çok fena. Bunu kafası yere çarparken çıkarttığı sesten anlayabilirsiniz. Sadece o da değil, suya girdikten sonra da tamamen yan yana hareket etmeye başlıyor. Buradan yola çıkarak yaralanan yerinin sadece kafası olmadığını söyleyebiliriz.
Bu adam kesin hastanede olmuştur, bilmiyorum ne olmuştur bence. Adam o kadar kötü düştü ki.
2 numara. Yalan söyleyemem, bu olay tam da gerçekleşmeyi bekleyen bir kaza gibi görünüyor. Böyle bir olayın aksilikle sonuçlanmaması pek de şaşırtıcı değil. Aslında kaydırak tazikli sulardan ötürü bayağı bir hareketli görünüyor. Ama çoğu insan buna rağmen bununla başa çıkabilir. Tabi bunlar adamın birinin ortaya çıkıp her şeyi mahvetmesinden önceydi. Adam ilk başta oturduğu simidini düşürüyor. Yani bu demek oluyor ki kayarken zamanının tamamını kaydırağın tüm yokuşu boyunca tutunmaya çalışarak harcamış. Bu durumda adamın ulaşması gereken hıza ulaşmasını engelliyor ve adam kaydırağın ilk tümseyini tutunup kalıyor. Birisi onu kurtarmak için suyu kapatana kadar da orada yuvarlanmaya devam ediyor. Adamımızın olayın sonunda güvende olması tabii ki güzel bir şey. Ama arkasında kaymak için bekleyen insanlar adına da üzülmemek de elde değil doğrusu. Zavallılar orada çok uzun süre beklemiş olmalı. Ve 1 numara.
Adama bir şey olmadığını bari şükredelim.
Su kaydıraklarına gitmek genellikle aileyle cümbür cemaat yapılan bir aktivite olarak düşünülür. Ancak ben anlatacağımız bu olayın kıyısında köşesinde herhangi bir yerinde çocuk olduğunu hatırlamıyorum. Açıkçası bu olayın süper eğlenceli olduğu gerçeğiyle ilgili yalan söyleyemeyeceğim. Ama 60 metrelik bir kuleye tırmandıktan sonra kendini 9 metrelik bir yığın üzerinden karşıya fırlatma fikri birkaç kemiğini kırmak ya da morluklarla bezenmek için kulağa gayet kullanışlı geliyor.
Oo! Oha! Oha, adam taşlara gitti lan. Adam taşlara gitti.
Şimdi haklarını yemeyelim. Bu canavarı yapan çocuklar iniş yumuşatmak için kaydırağın sonuna şilteler koydular. Ama şilteler de çok çabuk yerinden oynuyordu. İtiraf etmeliyim ki tüm bu düzenek acayip korkutucu görünüyor. Peki siz bunu denemek için yeteri kadar cesur olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Oğlum zaten adamın her yeri fırladı be.
Cevabınızı aşağıya yorum olarak bırakın ve videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı da unutmayın.
Bak umarım adama bir şey olmamıştır. Yoksa kötü olur. Hayır, nasıl bir gidiş ya? Birazcık komik oldu bu. Oo, bu çok kötüydü. Hele bir. Evet arkadaşlar. Bu videomu abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.